düşer önce büyür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu ne Arkadaş, ortak olmak her sevince, her derde, kevede ve yürümek ömür boyu beraberce el ele olmasın hiç, hiç ota ikten gülen gözlerde yaş yollarımız. Ayrılsa bile... ...seninle... ...arkadaş... Evet arkadaş... ...kim olduğumu, ne olduğumu... ...nereden gelip nereye gittiğimi... ...sen öğrettin bana... ...elimden tutup... ...karanlıktan aydınlığa sen çıkardın... ...bana yürümeyi öğrettin yeniden... ...el ele ve daima ileriye... ...bir gün... Bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dost çevirleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince her derde kenere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. sevde bir gün gelip ayrılsak bile seninle